WordPress ile web sitesi oluşturabilmek için mutlaka bir veri tabanına ihtiyacımız vardır. Zaten WordPress kurulum sihirbazını yaparken de ilk olarak bu hazırlayacağımız olan veri tabanının ismi, şifresi ve veri tabanını kullanacak olan kullanıcı ile ilgili bilgiler de istenecektir. Yani WordPress sitesini kurmadan önce mutlaka bir veri tabanı açmamız, bu veri tabanı yönetecek olan kullanıcıyı da tanımlamamız gerekiyor. Bu işlem için cPanel'e giriş yapıyoruz. Önceki derslerimizde nasıl giriş yapacağımızı görmüştük. Giriş yaptıktan sonra veri tabanları kısmına giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi MySQL veri tabanları butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede görmüş olduğunuz gibi bir takım metin kutuları ve araçlar yer alıyor. Burada veri tabanım için bir isim belirleyeceğim. Siz de bu isimleri belirlerken mutlaka bir yere kaydedin. Ben kendi örneğim için bir isim belirliyorum. Siz de bu ismi kendinize göre belirleyebilirsiniz. Tabi isim belirlerken büyük küçük harf kurallarına uyun. Veri tabanının ismini küçük harflerle yazın ve kesinlikle Türkçe karakter kullanmayın. Örneğimde V S Akademi şeklinde bir veri tabanı oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi metin kutusunun sağ tarafında bir check işareti görülüyor. Eğer burada bir Türkçe karakter kullanmış olsaydım görmüş olduğunuz gibi bir hata gelecekti. Düzgün bir şekilde isim girdikten sonra veri tabanı oluştur butonuna tıklıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken husus şudur. Veri tabanı ismimiz V S Akademi değildir. Kullanıcı adımızla birlikte alt çizgi şeklinde eklemiş olduğumuz diğer isimdir. Yani veri tabanı ismimiz şu şekilde görmüş olduğunuz iki kısımlı alandır. Bunu bir yere kopyalayın. Görmüş olduğunuz gibi eklemiş olduğumuz veri tabanı alt kısımda listelenmiş oldu. Şimdi bir de bu veri tabanı için kullanıcı ekleyeceğiz. Kullanıcı eklemeyi de görmüş olduğunuz gibi alt kısımda belirliyoruz. Burada otomatik olarak bir isim belirlenmiş kullanıcı ismiyle ama bunu kullanmamamız daha uygun olacaktır. Çünkü güvenlik önlemleri nedeniyle biri F T P bilgilerimizi ele geçirirse veri tabanı bilgileri de otomatik olarak ele geçmiş olacaktır. Burada da admin şeklinde bir isim belirliyorum. Tabi bu kadar basit bir isim belirlememeniz gerekir. Çünkü bir brute force, yani kaba kuvvet tekniğiyle web sitenize bir hack saldırısı yapılırsa ilk olarak bunun gibi basit isimler denenecektir. Şifre olarak da herhangi bir şifre kullanabilirsiniz. Şifrenizi güçlü bir parola kullanmaya özen gösterin ve yazmış olduğunuz şifreyi de unutmayın.
Evet, görmüş olduğunuz gibi veri tabanımızın adını belirledik. Bu veri tabanını yönetecek olan kullanıcı adını da belirledik. Kullanıcı adımız yine görmüş olduğunuz gibi birinci etiket, alt çizgi ve ikinci etiket şeklinde olacaktır. Alt kısımda ise kullanıcı şifresini ve tekrarını yazıyoruz. Bu işlemden sonra eğer üç kısımda da çek işareti görünüyorsa kullanıcı oluştur butonuna tıklıyoruz. Bu işlemden sonra görmüş olduğunuz gibi bir uyarı penceresiyle kullanıcı adımızın ve şifremizin görüntülendiğini ve onaylandığını görüyoruz.